Blum airdrop'unu aylardır, hatta yılı geçkindir yapıyoruz. Ki son iki üç aydır hiç bakmadım yüzüne bile desem doğrudur. T G'ye geliyor. Yakında listelenme olacak. Ama airdrop'u alabilmek için üç tane koşul getirdiler. Bu koşullar neler? Nasıl sağlanıyor? Özellikle bir tanesi M P puanları toplamamız lazım. Bunu nasıl yapabileceğiz? Size anlatayım diyorum. Bu kadar uğraştık. Ne kadar alacaksak alalım artık Blum tokenlarından da. Hani kaçmasın bu kadar zaman harcamışken. O yüzden sizlere o üç koşul nasıl sağlanır bunu göstereceğim. Bir de üzerine çok istenen bir etkinlik vardı. Yani dört bin T L'lik çekiliş. Ufak tefek benim de kullandığım bir yeri ücretsiz kullanabilmek için iki tane arkadaşımıza ellişer U S D T yollayacağız. Ama yapılacakları videoda söyleyeceğim. Daha fazla vaktinizi almıyorum şimdi. Siz algoritmayı çalıştırmak için bir like'a basın. Sonra bölüme ilerleyelim. Haydi. Arkadaşlar diyorum ya, Blum Blum bir aralar ne kadar popülerdi bu airdrop oyunları, Telegramlar vesaire oynuyorduk, puanlar topluyorduk. Buradan airdrop almaya çalışıyorduk falan. Bazıları okey sonuçlar verdi. Mesela Catizen onlardan bir tanesiydi. Hani belli bir para yatırdım ama onun üç katını geri aldım. yüzde üç yüz fena değildi. Hatta başta başlamış, para yatırmamış olanlar da buradan güzel sonuçlar elde etmişti. Ama bazıları Hamster olsun, Pixel olsun, yakın dönemde çok uzun süredir oynayanları vardı biliyorum. P token olsun, Pi mı P mi artık neyse. Bunlar güzel sonuçlar vermedi. O yüzden kafada soru işaretleri var. Blum da böyle olur mu? Fakat trend olduğu dönemde başladık. Bir yılı geçkindir. Zaten biz bu airdrop Telegram botunu kullanıyoruz. Madem bu kadar yapmışız, şimdi koşullar getirdiler. Bunları da sağlamaya çalışalım ki hani bitirelim ki bu koşulları. Neyse artık kazancımız oradan alabilir. O yüzden sizlere bir göstereyim neymiş bu koşullar. MacCoin dostum burada zaten listelemiş. Direkt onun tweetinden ilerleyeceğim. Kendisini de takip edebilirsiniz. Güzel bilgiler paylaşır kripto ile alakalı. Blum airdrop kriterleri bu şekilde. yüz K Blum puanınız olması lazım. Şimdi bu puan için elbet oyun oynayacaksınız, puan toplayacaksınız. Bunu uzun süredir yapıyoruz. Tahmini olarak birçoğunuzun zaten bunu sağladığını biliyorum. yedi yüz elli meme points or proof of activity demiş. Meme puanları kazanacaksınız ya da bir aktiviteye kanıtınız olması gerekiyor. Ben şu kısmı göstereceğim sizlere. Bu aktivitenin açıkçası aplikasyonu kullanmak, işte meme coinleri alıp satmakla alakalı olduğunu düşünmekteyim. Zaten biz bunu yapacağımız için problem yok. Bunu göstereceğim sizlere. Hani en fazla kafa karıştıranı bu olur zaten herhalde. Çünkü üçüncüsü minimum iki arkadaşını davet edeceksin. Bu. Şimdi bununla alakalı şunu söylemiş olayım. Bu bölümde bir çekiliş var demiştim ya. Onun koşullarından bahsedeceğiz ama bir tanesi aşağı yorum yapmak ya da tweet'e yorum yapmak. Blum linkinizi aşağı paylaşarak yapabilirsiniz. YouTube bazılarını kabul ediyor, bazılarını siliyor. O yüzden Twitter'a da gidip aynı şey yorumu yapabilirsiniz. Problem değil. Orada birbirimizi desteklemiş oluruz. En azından iki arkadaşa ulaşabilirsiniz. Koşulları sağlayabilmek adına. Herkes birbirini takip etsin. İki arkadaşa ulaştıysanız diğerlerine söyleyin vesaire. Herkes bu şekilde o seviyeye ulaşabilsin. Şimdi zaten birincisi ve üçüncüsünün okey olduğunu düşünüyorum. Peki ikincisinde ne yapacağız? Gelin bir göstereyim onu. Bakın uzun süredir girmiyorum. sıfır days check-in yazıyor zaten. Claim diyelim şurada. <laughs> Neyse artık on B P'mizi alalım buradan. Benim burada arkadaşlar belli bir miktar birikti. Yani siz sağ olun, doğal olarak bayağı bir kişi geldiği için orada birikti. Şimdi nereden bakıyorduk onu bile hatırlamıyorum. Şöyle puanlar kısmına gidelim. Bakın ne yazıyor? Meme points yedi yüz elli. Minimumu sağlamışım.
Yani ben buradan alabiliyorum. Onu da nasıl sağladım şimdi göstereceğim. Blum puanları da belli bir miktar birikmiş. Şöyle claim diyelim hazır gelmişken. Bir daha farm'a tıklayalım, biliyorsunuz burada da olabiliyor. Aplikasyona geldiğiniz zaman ben yine aşağı linkini bırakacağım ama Blum Trading Bot diye bir şey var. Bunu kullanarak yaptım açıkçası ben. Trade to Earn kısmına tıklıyorsunuz. Trade your way to meme points. Birçok şekilde meme puanları alabiliyorsunuz. Tekte yapabilmek için bakın en kolaylarından bir tanesi Trade with Trading Bot. Trading Bot'u kullanarak yedi yüz elli meme puanı alıyorsunuz. For each ten dollar transaction. Şimdi şöyle anlamıştım. Her on dolarlık işleminiz için yedi yüz elli meme puanı alıyorsunuz. Ben düşündüm şimdi iki dolar, üç dolar vesaire birkaç tane işlem yapsam olur mu acaba diye. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Tekte on dolar ve üzerinde işlem yaptığınız zaman bu puan direkt geliyor. Otomatik olarak geldi. Onun da işlemlerini göstereyim. Bir tık karışık gelebilir. Biraz oynarsınız o Telegram botuyla. Anlaşılıyor ondan sonra neler yapılacağı. Şöyle bir tıklayalım. Bakın birçok işlemim var. Start'a basmış gibi oldunuz zaten. Bakın şu an Solana cüzdanımda bu kadar. Ton cüzdanımda da şu kadarlık bir miktar var. yedi yüz elli de M P bakiyem var. Burada işlem yapabilmek için şu Ton cüzdanına bir ton yollamanız ya da Solana cüzdanına Solana yollamanız lazım. Ben Ton'la yapmak istedim. Tonkeeper'ı kullanarak yaptım zaten bunu da. O cüzdandan bahsediyorum. Şimdi çok detayına inmeyeceğim. Bunları araştırırsınız eğer hiç bilmiyorsanız. Tonkeeper cüzdanından buraya ton yolladım. Şu adrese yolladım. Kopyalayabilmek için bir kere tıklamanız yeterli zaten. Sonrasında burada mesela token listeleri var. En kolay halini gösteriyorum şu an. Token listelerine tıklayın. Zaten buradan puan almaya çalışıyoruz. O para gidebilir. Ha, satıp da tekrar da çıkartabilirsiniz puan sonrası. Hiç problem değil ki benim de elimde var zaten token. Sonra ona da bakacağız. Mesela Blum Hot dedim. Şu anlık en çok takip edilen coinler de bir, iki, üç, dört şeklinde gidiyor. İstediğinizi otomatik seçebilirsiniz. Mesela bunu seçtik buradan. Burada bütün özelliklerini yazmış. Kaymayı ayarla. Ben bunu yüzde on tuttum. yüzde yirmi beş normalde. Bu şekilde istemedim ve alım miktarını üç nokta bir ton yaptım. Bir kere satın aldığım için. Neden o da on doların üzerinde bir rakam olduğu için söylüyorum. Bu şekilde ayarladım ben bunları. Öyle yapabilirsiniz üzerine tıklayarak ve ala tıkladım. Şimdi alamam. Neden? Elimde o kadar ton yok. Bakalım tıklayalım şöyle bir. Gösterecek. Diyecek ki yeterince tonunuz yok. Buraya atmanız gerekecek. Bu şekilde atabilirsiniz ya da Ton Connect'e tıklayabilirsiniz. Şimdi kafa karıştırmayacağım. Direkt Tonkeeper'dan yapın siz ama bu seçenek de var. Ton Connect'e tıklayın. O sizi yönlendirsin. Oradan da ton atabilirsiniz buraya otomatik olarak. Bu da bir seçenek. Neyse, ana menüye geri döneceğim. Bunu yaptığınız an yedi yüz elli puanınızı alıyorsunuz. Bazen bir tık daha sürebiliyor ama benim çok hızlı bir şekilde olmuştu. Ana menüye geri dönüyorum. Şöyle göstereyim mesela sat diyeceğim. Şu an elimdekileri satacağım. Belli bir şeyim var. Pozisyonlara bakacağım. Hangi token var elimde diye. Bir bakalım. Bakın kar zarar şu an <laughs> piyasanın düşmesiyle bir nokta yirmi yedi dolarlık yüzde on ikilik bir, zaten on dolarlık vardı. yüzde on ikilik bir düşüş yap. Problem değil. Zaten tutmak için almadım. Shiba'ydı <laughs> aldığım coin. Shiba'yı buradan tıklayalım. Ben buradan al sata tıklayacağım ve otomatik hani her şeyi yapıyor ya. Buradan satacağım arkadaşlar. Al sata tekrar tıkladım Hani sat kısmını görebilmek açısından sata tıklıyorum. Aldıktan sonra bunu da yapabilirsiniz. Yalnız şu an yapamıyorum. Neden? Elimde yeterince ton yok bu işlemler için. Şu kaymayı ayarla kısmını belki yüzde ikiye falan çekersem işlem yapılırsa o zaman belki buradan satabilirim. Ama onunla sonra uğraşacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz buradan al satınızı. Böylece buradaki yedi yüz elliyi de tamamlayarak bütün koşulları sağlayabilir. Airdrop'tan hak kazanabilirsiniz. Ne kadar airdrop atacaklar bunu bilmiyoruz. Beraber göreceğiz. Yakında yapacaklarmış. İkinci çeyrekte iki bin yirmi beşin geliyormuş. Bakalım, umarım güzel bir şeyler kazanırız. Bu seferki yüz güldürür. Şimdi başta ne demiştim? dört bin T L'lik bir çekiliş var demiştim. Hazır meme puanlardan bahsettik. Meme coinlere vesaire şöyle bir girdik, aldım onlardan tabii. Böyle bir düşüşten sonra küçük bir zararım oldu, o ayrı mesele ama benim genelde meme coinlere girme stratejim böyle direkt piyasadan almak değil, çıkmışken almak değil, ön satışından almak ve ona da daha küçük yatırmak. Ön satışından atıyorum bir elli x yapabilirse bir şey, ben elli dolar alırsam güzel bir para kazandırıyor değil mi? Ama zaten girmiş olan bir şeyin tekrar elli x yapabilmesi, piyasada on üç on dört milyon falan token var şu an herhalde. Bunun çoğunun meme token olduğunu da düşünürsek çok daha zor oluyor. Yani piyango tutturmak gibi o. Diğeri bir tık daha kolay. Yine de riskli. Yüksek risk. elli doların tamamen gitmesi durumu. Ama bin dolar koyup iki bin dolar koyup buna uğraşacağıma daha küçük yatırıyorum. Genelde bunlardan gidiyorum. Bu şekilde de şu ana kadar iki yüz on üç iki yüz yirmi x arası bir şey oldu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, şimdi hesaplamadım. Bir rakam kazanabildim. Sadece meme tokenlardan. Bunun çoğunu belli bir platform vardı. Daha önceden birçok kez de bahsettim. Bir cüzdan, aplikasyon bu telefona indirebileceğiniz. Burada bütün ön satışları gösteriyordu. Hatta normal işlemlerde hani MetaMask gibi işlemler de yapabiliyordu. Bununla alakalı bir çekiliş daha getirdim. Şimdi bu cüzdan neydi? Nasıl kullanılıyordu? Bir küçük hatırlayalım. Ondan sonra en sonunda o dört bin T L'lik çekilişi alayım. Ne yapacağınızı söylemiş olayım. Şimdi cüzdan böyle görünüyor arkadaşlar. Ana sayfasına geldiğiniz zaman bu. Burada az önce ben ne dedim sizlere? Meme coinler üzerine bir şey söyledim. Ve bunları bir araya getiren. Şimdi arkadaşlar bana soruyor ya bu kadarını nasıl bulabiliyorum, bir arada nasıl görebiliyorum falan diye. Bakın tokens kısmı var. Bunlara geleceğiz. Hatta bir tane de nasıl ya swap vesaire yapabileceğinizi göstereceğim. Upcoming Tokens kısmı var. Burada Best Wallet'ın kendisi var. Zaten gireceğiz buna da, onu da gösteririm. Daha önce girdiğim biliyorsunuz Wall Street Pepe var. dört milyon dolar yatırımdayken girmiştim ben oraya. Şu an kırk milyon dolar yatırımın üzerinde. Bakın devam ediyorum. Solaxy, Meme Index, CatSlap, Flockers. Bu Flockers'dan da bahsetmiştik. Hatta yakında bitiyor diye. Bu tarz upcoming yani yeni gelecek tokenların ön satışlarını burada bulabiliyorum ben. Bir arada toplamışlar. Ben de buradan görüyorum ne kadar yatırım aldıklarını da görebiliyorum. Ona göre de kendim gireceksem bazen videolarını yapıyorum burada. Ki birçoğunu aslında burada yaptık. Şimdi buradan ön satışa girebilirsiniz. O meme coin'leri Pump Fun'a benzemesinin sebebi bu. Hadi orada meme coin oluşturuyorsunuz. Burada da meme coin'lerin ön satışlarını toplamışlar. Biraz daha farklı bir konsept ama bir araya getirdiği için mesela ön satışları seven adam da buradan daha önce para kazanmış olan adam gelir bütün hepsine bakar. Ha ben buna yatırayım, bundan da alayım, bundan da alayım diye Birçoğunu aslında yatırabilir. Yani birçoğunu bir yerde bulabilir. Pump Fun'ın aslında kazanmasının bir sebebi de bu. Yani adam mesela meme coin'lerin hepsinden kazanamayacağını biliyor. Diyor ki işte binde bir şansım var böyle yüz x'ler iki yüz x'ler yakalamamın. Ama bir dolar diyor ben hepsini atarsam bütün çıkanları, yeni çıkanları bir hafta boyunca atacağım. Ne kadar çıkarsa bu kadar bütçe ayırdım. Elbet tutanlar olacaktır. Burada da bir nevi benzer bir konseptle yaklaşabilir insanlar. Hani bu bir şekilde başarıya ulaştırabilir. Şimdi bunu yaparken zaten bir de üzerine airdrop puanları kazanmış oluyorsunuz. Bu cüzdanı kullandığınız için. Aplikasyonlar, cüzdanlar bunlardan gelen airdroplar da büyük olabiliyor. Mesela Uniswap'ten bahsedelim. Gelen airdrop'u Uniswap platformuna arkadaşlar elinde tutmuş olanlar bir sene sonra mı ne yaklaşık olarak cebinde hiç yoktan on iki bin dolar değerinde Uni token kalmıştı. Airdrop'tan ücretsiz gelenlerden bahsediyorum. İşte bu yüzden baştan platformları kullanmak, ne kadarsa küçüklü büyüklü kullanmak önemli hale gelebiliyor. Şimdi hazır bu kadar konuştuk. Bir tane ön satışa zaten girecektim. Şöyle bir göstereyim. Mesela Best Wallet ön satışına girelim. Hazır bunun kendi token'ı var. yedi milyon dolarda zaten şu an yatırım almış. Direkt aplikasyondan yapacağım göstermek için. Normalde sitesine gidip oradan da yapabilirsiniz ama hani aplikasyon nasıl kullanılıyor? Airdrop puanı da kazanmış olalım diye gösteriyorum buradan. Hatta bakın şu an on beş binin üzerinde de kullanıcısı var burada. Buy tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buy Now'a tıklıyorum. Bir tane Best token, bu cüzdanın token'ı sıfır nokta sıfır yirmi üçmüş. Ben buradan yüz dolarlık alacağım. Ne olur ne olmaz diye alacağım, dursun. Hani daha uzun vadeler için alacağım gibi düşünebilirsiniz. Tamamdır. İstiyorsam stakeleyebilirim. Yani yüzde iki yüz altmış beş rewards alarak, ödül alarak stakeleyebilirim bunu. Şimdilik bunu es geçeceğim. Tokenlar dursun burada. Ön satışı yakında tahminen biter. Ne zaman biteceğini bilmiyorum ama bittikten sonra bu cüzdanımda olacak. Bakalım nerelere ulaşabilecek. Belki işte kullanıcı sayısı vesaire bilmem ne. Güzel yerlere ulaşır. Sonrasında belki bir kısmını çıkartır. Kalanını stake'e koyarım. Bu şekilde olabilir. Şimdilik buy now diyorum. yedi nokta elli sekizlik Ethereum ağında olduğu için bir kesintisi var. Bunlar da aklınızda tutun. Yani biraz daha fazla almanız gerekebilir. Ethereum'da yollamanız gerekebilir buraya. Hem U S D T var elimde hem Ethereum var. Sadece Ethereum'la da yapabilirsiniz. Kesintiler içinde yeterince varsa ya da işte farklı bir token'la, U S D T gibi bir token'la Ethereum'da kesintiler komisyon için kullanarak yapabiliyorsunuz. Submit diyorum. U S D T'yi approve yapacağım. Yani kabul edeceğim. Cüzdanın içerisinde verifikasyonu yapılıyor yani bunun. Tekrar confirm diyorum. Evet, şu an aldık arkadaşlar. İşlemimiz tamamlandı. yüz dolarlık Best Token'dan aldım. Ön satışına bu şekilde girebildim. Yani direkt cüzdan üzerinden yapabildim bunu. Onu göstermek için yapıyordum sizlere. Done tuşuna tıklıyorum. Şu an yine burada Your Balance şeklinde yazıyor zaten. dört bin iki yüz otuz yedi. Şimdi Wall Street Pepe'yi mesela web sitesi üzerinden almıştım. O yüzden burada yazmıyor da oradaki MetaMask'im üzerinden yazıyor. Mesela burada sıfır görünüyor. Ama yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli dolar mı dört yüz dolarlık mı ne almıştım ondan da. Neyse şimdi bunu geçelim. Burada aplikasyonları vesaire var. Trade kısmına götüreceğim size. Onunla nasıl yapılacağını göstereceğim. Normal cüzdan gibi yani nasıl yapılıyor. Elimde belli bir miktar kaldığı için onu da yapalım o arada. En kolay şekliyle göstermeye çalışıyorum ki burayı çünkü kullandıkça Airdrop puanınızı da arttırmış oluyorsunuz. Normal sayfadaki görevleri vesaire de yapabilirsiniz. Bunlar da ekstra olur. Neyse. Şimdi mesela buradan kripto almak istiyorsunuz. Herhangi bir kripto olabilir. Şöyle ana sayfasına geleyim, bir daha göstereyim. Token kısmından. Bakın birçok token var. Manage token derseniz diğerlerini de açabiliyorsunuz burada. Farklı ağlarda olduğunu da görebileceksiniz. Hani mesela U S D T Polygon ağında açabilirsiniz. Ya da U S D T B S C ağında açabilirsiniz gibi. Geri dönmüş olalım. Trade kısmına geliyorum. Şimdi Buy Crypto with Bank Card, banka kartıyla almayı düşünebilirim. Bu ayrı bir seçenek. Ama ben bunu yapmayacağım da swap seçeneğine, yani takas seçeneğine tıklayacağım. Exchange Any Tokens kısmına tıkladım. Ana cüzdanda bakın Ethereum'um var kesintiler için. Bir de Tether'im var. Buradan Tether'i seçtim. Ben onunla bir şeyler alacağım. Diyelim ki bu Tether'in doksan dolarıyla bir şeyler alacağız. Hani nasıl yapılacağını göstermek için. Bunların hepsini Ethereum'a dönüştürsün. Yani bu tokenların hepsini Ethereum'a dönüştürsün. doksan U S D T'den bahsediyorum. Bu kadar Ethereum alıyormuşum. Preview Transaction'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bütün şeyleri hani uygunsa sizin için Confirm'a basıp değiştiriyorsunuz. İşlemleri bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Buradan işte cüzdanı kullanmış oluyorsunuz. Bir de üzerine airdrop'a da hak kazanmış oluyorsunuz bu cüzdanı kullandığınız için. Peki geldik çekilişe. Ne yapmanız gerekiyor? Bu dört bin T L'lik çekilişin yapılacaklar basit. Bu Best Wallet aplikasyonunuzu telefonunuza indiriyorsunuz ücretsiz bir şekilde. İkincisi, bununla alakalı pinlenmiş tweet'i beğeniyorsunuz ve R T'liyorsunuz. Üçüncüsü de bu videoya yorum yapıyorsunuz ama aynı zamanda istiyorsanız tweet'e de gidip yorum yapabilirsiniz. İkisinden birini seçin. Neden diyorum bunu? Çünkü bu videoda bazen linkleri kabul etmiyor. YouTube otomatik siliyor. Twitter'da çalışabilir. Neden link dedim? Başta da söylediğim gibi. Blum referans linkinizi koyabilirsiniz buraya. Sebebi birbirimize destek olabilmek. İki arkadaşı olmayan için koşulları sağlayamayan, yani üçüncü koşulu sağlayamayanlar için bu şekilde desteklemiş oluruz birbirimize. Bunu yapan arkadaşlarım arasından iki kişi seçeceğiz. Hatta bakın dün seçilenleri ödüllerini de yolladım. Aşağıda da yorumlarda vesaire de görebileceksiniz. Kendileri alınca böyle ödüllerini paylaşıyorlar aldıklarına dair. elli U S D T'lerini yolladım. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Yakın bir sürede içeriği paylaştıktan sonra ödüllerini göndermiş olacağım. İki şanslı kazanan. Best Wallet indirme linkini de hem aşağı açıklamaya koyuyorum hem de yorumlarda pinliyorum. Oradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Umarım buradaki bilgiler yine yararlı olmuştur. Bakalım, umarım güzel bir şey kazanırız Blum'dan. Çok büyük bir beklentim yok ama belli de olmaz. Binance'e vesaire girme durumu biliyorsunuz var Blum'un. Zaten Binance Labs'le anlaşmalıydı vesaire. Hani umuyoruz ki güzel bir şeyler gelir. Hani umuyoruz ki güzel bir şeyler atabilirler airdrop olarak. Bunu göreceğiz. Onun dışında çekilişe katılmayı da unutmayın. Yine bu bölümde paylaştıklarım yararlı olduysa beğen tuşuna tıklayın ve kanala da abone olun lütfen. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.